Yeni bir pazar. Umarım çok güzel, çok güzel bir pazar günü geçirirsiniz. Kış ayın aylarındayız ve kasvetli günler geçiriyor olabiliriz. Ama şiir bizi güçlendirmeye devam ediyor. Etsin, lütfen etsin. Dans etmekten yana şiirimi okuyacağım. Bu şiirleri sizlerle paylaşırken ve sizlerin yorumlarınızı okurken inanılmaz, inanılmaz mutlu hissediyorum. Lütfen yorumlar yazmaya devam edin. Dans etmekten yana. Şüphe çiçeği ile konuşmalı kişi. Doğrudur bu. Yeryüzüne dönüp anlam dolacaksın. Doğrudur bu. İnatçı bir keçi. Sabırlı bir bilim insanı. Öğrenen bir öğretmen. Sormaktan yanadır. Ve dans etmekten yanadır doğa. Ve dans etmekten yanadır köprüler, deniz fenerleri, heykeller ve ve siz bilmezsiniz nasıl güzel dans ettiklerini. Tiryakisi değilseniz gecenin. Gece tiryakilerine hediye ediyorum. Görüşmek üzere.